Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Ablam ne yapıyorsunuz?
Patates dikiyoruz, tohumlu patatesleri yarıyoruz.
Sezon açıldı değil mi artık? Başladı yani.
Evet, sezon açıldı. Bundan sonrası işimiz zor.
Bundan sonra her zaman bu şekilde değil mi? Tarla işleri.
Bundan sonra tarla işi, bağ bahçe derken ömrümüz bitecek.
<laughs>
Önce belleniyor, gübresi çıkıyor.
Evet.
Ondan sonra da işte patatese ekilip kapanıyor. Tabii annenin adıfı yok bunun.
Anladım abla. Ben şimdi ablaların yanına bir gideyim bakalım.
Git git ha, sırık şeyi Salih'in yanına git Salih'in.
Hangisi? Çallı hangisi?
Aa, şapkalı.
Şapkalı çallı mı? Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hanımlar.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çalışıyoruz ha.
Nasıl gidiyor nene?
Çok iyi. Allah bu günlerimizi aratmasın.
Amin, amin. Ne oldu? Havalar ısındı, şimdi başladı değil mi tarla işleri?
Evet, ama ne soğukla yedik biliyor musun hani?
Aa, çok soğuk oldu mu?
Oo ne kadar. Buz, buz oldu, buz.
Bu sene çok oldu değil mi?
Tabii, tabii bu sene çok soğuk yaptı.
Şimdi burada patates ekiyorsunuz herhalde.
Patates ekiyoruz, oldular mı sökecek.
Ne zaman olacak bunlar? Ne zaman oluyor tahmini?
O var zaman çok.
Ağustos.
Ağustos'ta. Peki şimdi burada mesela ne kadar patates var? Yani ne kadar çıkacak, ne kadar dikilecek tahmini?
Allah verirse, Allah verirse oluyor çok. Kaç senede çok az oluyor.
Son yıllarda iyi oluyor diyorsunuz.
Bu sene de bakalım Allah ne verecek.
İnşallah olur olur. Abla siz bu kadar emek gösteriyorsunuz, bu kadar iş yapıyorsunuz, olmaz mı? He?
Öyle burayı motora vurduk ha.
He, makine.
Oldu kül, oldu kül gibi.
He.
Herhalde. Ama biz pazardan hiç patates almazdık ha.
O şey, heh. Hep buradan alıyorsunuz değil mi?
Evet.
Çok iyi. Çok iyi. Peki başka ne ekiyorsunuz, ne biçiyorsunuz burada? Ne?
Mısır da ekiyoruz.
Mısır.
Fasulye ekiyoruz.
Hepsi burada oluyor yani.
Evet, oluyor, oluyor.
Şöyle tarlayı bir gösterelim herkese.
Mısır çok olur. Mısırımız şimdi dolmuş.
Çok mu oluyor mısır?
Satacak, müşteri bul bizi.
He, mısır oldu mu ben gelirim almaya senden biraz. Nene.
Gel al.
Tamam.
Gel al kutularım dolu.
Sağ ol.
Gel vagonu beğenmesen alma.
Tamam, tamam abla. <laughs> Kolay gelsin.
Kim daha? Hep bizim Eren misin? Sağ ol, teşekkür ederim. Eren misin sen? Çamurlar.
Nene şimdi burada bugün işiniz ne zaman biter? Veya buranın işi ne zaman biter? Şöyle göstereyim burayı da. Veya kaç...
Beşte, beşte.
Bugün 5'te mi bitiyor?
Beşte bitecek.
Mesai 5'te bitiyor. Yarın?
Yarın Arefe herkes işini yapacak.
He, yani
Evlerini temizleyecek herkes. Anladın?
bayram temizliği var değil mi?
Evet. Aha nasıl yapar? Bunu soruyorsun. Aha. Aha kapat. Ne yapacak oğlum? Öyle.
Anlat nene. Nasıl yapıyordun? Nasıl, ne diyorsun?
Öyle, iş böyle. Ne edelim? Yapmasak yemeyiz.
Aynen öyle.
Yaparsan yersin. Yapmasan koparsın pazarlara paran varsa. Para da yetişmiyor. Ha şimdi paralar ne kıymeti var?
Yok.
Bir çuval alsak ne olur? Öyle. Ne diyeceğim da?
Aynen. Nenem peki gençlere ne tavsiye edersiniz mesela genç bayanlara bu işlerle ilgili?
Gençlerin bayanlara burada bir şey yapmayla ki oğlum.
Niye? Gençler yapmıyor mu?
Yapsalar burada bir şey, bayanlar da çalışır orada. Bağ bahçeyi de o kadar şey etmezler. Girmezler bahçelere. Piraklıyorlar öyle otluk.
Hı.
Olu şeysi yenilik. İşin yenilik olur.
Anladım.
Şimdi mecbur işleri kolay oluyor, işleri çok. Ne diyeceğim zaten?
Yani gençler fazla zaman ayırmıyor mu bu işe bunlara?
Ayrı ne yapacaklar ha? O da bizimle. Başka işleri olmadığı için, maaşları olmadığı için inek bak öyle. İnek baktın mı sana her şey lazım. Ot, yam. Ne yapacak? Buyur.
Ablam kaç yaşındasınız?
Ben mi?
Evet.
Ben 70'i geçtim.
70'i geçtin.
Evet.
Maşallahın var.
Allah'ım tutay beni.
Yani. Çok iyisin, çok iyisin.
Ama abi Yaran'ın anneannesiyim ha.
Anneannesi.
Evet. <laughs>
Erhan'ı da gösterelim. Merhaba Erhan. Oldu ablam. Size kolay gelsin.
Eyvallah.
İnşallah bereketli olur.
İnşallah.
Fazla fazla alırsınız patatesi.
Evet, sağ da verir.
İnşallah ben de burada olurum bir aksilik olmazsa.
Evet.
Gelirim o zaman kazırken yine çekerim ben size, olur mu?
Çekime gel.
Zaman alırsın payın gidersin.
He.
Patates payını yani.
Çekime geldi. Çekime geldim.
Aynen eyvallah.
Başka yere de gelmek lazım.
Gelirim tabii gelirim. Ben normal oturmaya da gelirim, çay içmeye de gelirim ablam, sıkıntı yok, sorun yok yani.